Sevgili minikler merhaba. Bugün sağlıklı büyüme ile ilgili sorular çözeceğiz. Önce ne yapıyoruz? Videoyu durduruyoruz. Siz cevaplıyorsunuz. Ardından birlikte çözüyoruz. Birinci sorumuz geldi. Yukarıda verilenlerden hangileri dengeli beslenen bir kişinin özelliği değildir? bir. Sık sık hasta olmaz. Evet, dengeli beslenen kişi sık sık hasta olmaz. iki. Çabuk yorulmaz. Evet, çabuk yorulmaz. üç. Aşırı zayıftır. Hayır, dengeli beslenen kişinin kilosu normaldir. O zaman ne diyorum? Doğru cevabım benim yalnız üç olacak. Devam ediyoruz. Yukarıdakilerden kaç tanesi sağlıklı büyüme ve gelişme için gereklidir? Düzenli uyku gerekli midir çocuklar? Her gün ne yapıyoruz? Erken uyuyoruz. Düzenli uyku gereklidir. Evet. Dengeli beslenme gereklidir. Spor yapmak gereklidir. Kişisel bakım gereklidir. O zaman ne diyorum ben? Dördü de gereklidir. Bunlara dikkat ediyoruz. Düzenli uykumuza, beslenmemize, spor ve kişisel bakımımıza dikkat ediyoruz. Devam ediyoruz. Zeki sık sık hastalanıyormuş çocuklar. Zeki hastalanmamak için aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Dişlerini haftada bir fırçalamalı demiş. Hayır, haftada bir defa mı fırçalayacağız? Günde en az iki defa fırçalayacağız. Devam ediyoruz. Tüm besin gruplarından yemeli, spor yapmalı, uykusuna ve kişisel temizliğine dikkat etmeli demiş. Evet, doğru. Zeki bunları yaparsa hastalanmaz. Ellerini ara sıra değil çocuklar, sık sık ne yapmalıdır? Yıkamalıdır. O zaman ne yapıyoruz bizler de? Sık sık biz de hastalanmamak için besin gruplarının hepsini tüketiyoruz, spor yapıyoruz, uykumuzu düzenli alıyoruz ve kişisel temizliğimize dikkat ediyoruz. Doğru cevabımız B şıkkı. Diğer sorumuz geldi. Öğretmenin tahtaya yazdığı cümleler aşağıdakilerden hangisiyle ilgili değildir? Bakın, el ve ayak tırnaklarımızı uzatmayalım. Bu bizim temizliğimizle alakalı, kişisel bakımla alakalı. Haftada en az iki kez yıkandım. Bu da kişisel bakımımızla alakalı. Saçımızı taramayı unutmayalım. Bakın, bu da temizlikle, kişisel bakımla alakalı. Ama burada beslenme ile ilgili, yeme içme ile ilgili herhangi bir şeyden bahsetmemiş. O zaman ne diyorum? Benim doğru cevabım dengeli beslenme. Dengeli beslenmeden bahsetmemiş burada. Bir diğer sorumuz geliyor çocuklar. Burada çocuklar var. Şermin, Aydın, Tarık ve Pelin. Bunlardan hangileri sağlıklı büyüme ve gelişmeye uygun davranmaktadır demiş. Bakalım ne yapıyormuş bu çocuklar? Şermin basketbol oynuyorum demiş. Şermin'in yaptığı davranış büyümemize ve gelişmemize uygun bir hareket. Doğru diyorum. Aydın her gece geç saatte uyuyorum. Hayır.
Bu bizim büyümemizi ve gelişmemizi ne yapar? Engeller. Tarık, öğünlerini tüm besin gruplarından yiyorum. Evet, bu da büyümemizi geliştirir. Gelişmemize uygundur. Uygun bir davranış. Pelin, haftada bir kez dişlerimi fırçalarım. Bu da gelişmemizi olumsuz yönde etkileyen bir davranış. O zaman ne diyorum ben? Şermin ile Tarık'ın davranışları bizim büyümemize ve gelişmemize uygun olan davranışlar. A. Devam ediyoruz bir sonraki soruya. Ezgi'nin kaç numaralı cümleleri sağlıklı büyüme ve gelişmeye uygun değildir? Bu tip sorulara dikkat ediyoruz. Değildirli sorulara. Düzenli spor yapıyorum demiş. Evet, bu bizim sağlıklı büyümemize ve gelişmemize uygun bir davranış. Burada olumsuz bir durum yok. İkiye geçtim. Her gün yaklaşık on saat uyuyorum. Evet, bu da doğru bir davranış büyümemiz için. Et ve süt ürünlerini tüketiyorum ama sebze yemiyorum çocuklar. Tek taraflı beslenmeyeceğiz. Eti, sütü tüketiyorsak sebzeyi, meyveyi de tüketmeliyiz. Evet, bu uygun olmayan davranışın bir tanesi. Tırnaklarımı uzadıkça kesiyorum. Evet, doğru bir davranış. Kişisel temizlikle alakalı. Haftada bir kez banyo yapıyorum demiş. Haftada çocuklar en az iki kez banyo yapmamız lazım. O zaman uygun olmayan davranışlar üç ve beş. Doğru cevabımız C şıkkı. Bir sonraki sorumuz geliyor. Demiş ki sağlıklı büyüme ve gelişme için yapılması gerekenler. Her öğünde tüm besin gruplarından tüketmeliyim. Kişisel bakıma özen göstermeliyim. Düzenli spor yapmalıyım. Uyku düzenine dikkat etmeliyim. Bilgilere göre aşağıdaki çocuklardan hangisi sağlıklı büyüme ve gelişme için gerekenleri yapmaktadır? Ali demiş ki öğünlerimde tüm besin gruplarından tüketirim. Evet, burada Ali'nin yapmış olduğu doğru bir davranış. Her öğünde tüm besin gruplarını tüketmek. Evet, bu var. Nazlı demiş ki akşamları çok geç saatte uyur, sabah çok erken. Bakın ne demiştik biz? Uyku düzenine dikkat etmiyor burada Nazlı. Sevil demiş ki kız kardeşimle havlu, tarak, şampuan ortak kullanırım. Çocuklar kişisel özen göstereceğiz. Kişisel eşyalarımızı kardeşle, arkadaşımızla, aile bireylerinin biriyle ne yapmamalıyız? Ortak kullanmamalıyız. O zaman ne diyorum ben? Bizim sağlıklı büyümemize ve gelişmemize katkı sağlayan davranış Ali'nin davranışı. Sevgili minikler, bir soru çözümünün daha sonuna geldik. Evet, resimdeki çocuk nasıl kişisel bakımına hiç özen göstermemiş. Ne yapıyoruz? Kanalımıza abone oluyoruz, bildirimleri açıyoruz. Böylece ilk bilgilerden, ilk sorulardan sizler haberdar oluyorsunuz.
Sağlıkla kalın, hoşça kalın.